Koy tripoda istersen telefonumu.
Sıkıntı yok, böyle çekerim. Fahrettin üç ikide şu an.
Koy bence.
Ya yok, koymayacağım. Ben böyle çekeceğim.
<laughs> Ben böyle çekeceğim.
Bizi.
Ben de bundan hoşlanıyorum. Var mı bir itirazı?
Ka- hepimiz kalp krizi geçirmek üzereyiz. Bu bankı yiyeceğiz. Bu bankı. Bunu, bunu yemek üzereyiz.
Ya var ya, üç sıfırdan geri döndürürse var ya.
Kutuların önünden ayrılmayın. Sakın. Kutuları terk etmeyin.
Evet, bize bakıyor bize.
Bize bakıyor. Fahrettin üzülme oğlum. Fahrettin üzülme bak, üzülme.
Yeneceğiz.
Ben sana dedim moral bozmak yok. Sana
Bir çukura bitirecek ya. Hover alması lazım.
Diziyor bak.
Şark girmemesi lazım.
osuruk sesiyle çalıştın sen.
Hover alması.
Şarkılar dönüyor şu an, strateji. Ne koyacak en başa?
Hover girmesi lazım. Şark girmemesi lazım. Ya Rod ya e, o şarkı sona koysun. Şark çok riskli.
Bence hover girecek.
Bence de.
Rod girmemesi lazım.
Hı.
Rakibin Rod'u bence bizi yener. Sercan'ın e, Rod'unu kullanabilseydik iyi olurdu.
Bakalım. Rod mu diyor?
Dizdi.
Rod mu diyor?
Özgüvenli bir şekilde dizdi.
Bahisleri alalım.
Ben hover dedim.
Scale.
Hover. Ben de hover.
Scale dedim. Scale'ı ütmesi lazım.
Bakalım.
Elena muhtemelen Rod koymuştur. Zaten sadece bir puana ihtiyacı olduğunu biliyor.
Elena ağlıyor şu an.
Bakalım Fahrettin neyine güveniyor.
Ne çıktın sen de ya.
Yapacağız yapacağız. Öyle ya, birinin sahada kalması nasıl mümkün olabilir ki?
Neyin?
Her, her ne koyarsa. Rod özellikle. Oo, Fahrettin Rod'la başlıyor.
Hepimizi dumur etti.
İkimizi birden dum üçümüzü birden dumur etti.
<laughs>
Zor. Elena da bence Rod'la başlayacaktır.
Evet. Şöyle yapayım.
Oo!
Abi
Roda Rod.
Buradan hadi snipe'la bunu.
Rod'a Rod.
Tamamen mirror match bu arada. İkisi de yüz seksen exa.
Ve e, bıçak altı oryantasyon sizin oryantasyonla yapmış. Elena'da.
Elena da çakmış.
Elena'nın iyi danışmanları var. Ona iyi tavsiye verenler var.
Pasporo sahasından beklenmeyen bir performans.
Hadi, hadi Faho. Snipe. Hadi, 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 hadi.
Stamina ile yeneceğine güveniyor galiba.
Kazanacağız. Kazanmamız lazım. Zafer bizim olmalı. Haydi. Haydi, haydi, haydi. Oo, koy, koy, koy.
Sarı.
Tam orada beklerken.
Kim? Bizimki hangisi, sarı mı?
Aa, merkezi kaptı.
Sarı bizimki.
Drop. Aa. Bu iş dayanıklılığa kalır. Temas bile etmiyorlar.
Kamerada.
Üstten, tam üstten bakınca belli olmuyor kimin daha iyi döndüğü. Tam üst bile değil. Tersten bakış gibi bir şey bu.
Bir de kamera e, F P S ile bizim göz şeyi algısı bozuyor onu bir tık.
Fahrettin. Hover'ı çaksaydım burada şu anda bizdeydi ya.
Ya scale'ı koysaydı üt ütmeye oynardı.
Yok, Scale kendini atabilirdi. Hala dezavantajlı konumda oynuyor. Hover oynaması gerekiyordu.
Ya Roda Rod'da muhtemelen ne bileyim Gavur'un avantajı vardır ama
Oh, bir dakika.
Yo, onunkinin staminası daha az.
yeşil bayağı bir enerjisini harcadı orada.
Hızlı dönüyor.
Elena, Elena hızlı atamadı.
De de destabilize oldu. Hızı belli olmuyor.
Oo! Koy koy! Oo! Oo! Hadi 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 knockout knockout.
Hayır hayır. Sarı da çok fazla enerji kaybetti.
Yok yok, yeşil gidiyor da.
İşte.
Oo, bir puan! Bir puana kaldı her şey. Her şey bir, son bir puana kaldı ve burada atak kullanacak.
Hover'da sıra. Scale girmesin. Hover girse alır.
Buradan ekstra puan atacağız.
Elimiz ayağımız titriyor Fahrettin.
Fahrettin, beni duy lütfen. Desteğimiz senin arkanda. Ah!
Parkta çılgınlar gibiyiz.
Kalbim çarpıyor.
Vallahi maymuna döndük yemin ederim.
Kekolar bile bize bulaşmak istemiyor şu an.
<laughs> Of ya hadi. Buradan buradan scale'ı koymuştur herhalde değil mi?
Hover ya.
Ben over diyorum.
Her türlü avantajdayız. Her türlü avantajdayız.
Abi ho hover'ı koymuştur
Eline ne koyarsa koysun
Scale kendini attıktan sonra ve over
bence.
yarına kalıyoruz. Yarına kalıyoruz.
buraya kadar o kadar faydası olduktan sonra hover'dır full.
Yarına kalıyoruz. Durum üç üçe geldi. Daha epik olabilir mi? Ya. Hadi hadi. Beşinci rounda geçiyorsun. Neyin slow motion'ı?
Abi bu da çok çok şey dönüyor. Biz, bizim Wizard da çok tehlikeli dönüyor. Orada zaten kalp krizi geçirtti.
Biz sürtünmedik abi. Biz başımızı dik tuttuk.
Sürtünmedik.
Şuraya kadar gitti ama ta nereye kadar gitti, yatıyordu az daha.
Biz postürü bozmadık.
Zaten F P S'ten belli olmuyor. Azıcık döndüğünü görünce diyorum bozuldu diye.
Evet. Hadi Faho.
İşte bu Faho, Faho şu mutlu ol ya.
Sen benim şampiyonumsun be.
Bizim şampiyonumuzsun Faho.
Kazanan kazanır. Kazanan kazanır. üç üç. Epic. Haydi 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 haydi. Göster bize hakem. Uzatma lan.
Over.
Hover Wyvern.
Hover, hover, hover.
Dediğimiz gibi hover.
Beyblade ruhunu Hover Wyvern taşıyacak. Vay be, Scale'dan çok Hover'ı seviyor bu Fahrettin ha.
Ben de.
Scale kendini attı çünkü hover daha fazla performansı var çocuğun.
Mora- morali bozmak yok.
Niye bozasın, kazanacaksın.
Aynen öyle.
Haydi.
Aero.
Hover'ın Aero'yu zortlattığını o kadar çok kez gördük ki.
Evet. Bir kez daha görmemiz lazım. Sadece bir kez daha görmek.
O kadar çok kez gördük ki.
Bize kanıtla.
Haydi. Haydi, haydi, haydi. İşte Beyblade bu.
Oo.
Kazanan kazanır. Şu sükunete bak. Şu
O şu uzun kirpiklere bak.
Aynen bu arada. Zen mindset. Hadi. Hadi. Kazandığı anda zıplayıp kafamı şuraya vurup e, özürlü olacağım.
<laughs>
Geliyor.
Ya.
Ha! Dayanamıyorum, dayanamıyorum. Hadi, hadi, hadi. Güzel, hadi. Hadi. Ha, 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 ha. İşte bu, işte bu be.
Aa!
İşte bu be.
Aa, aldı, aldı, çukur atarak aldı.
İşte bu. İlk dört be, ikinci günde.
İşte bu.
Şampiyonluğa oynuyorsun be. İşte bu kadar ya.
Bitti burada, her şey bitti zaten, bitti.
İşte bu kadar ya. Sıfıra üç geriden döndürdü be. Daha büyük bir şov var mı?
Şu
İki roundda üttü, ikinci, ilk rakibi ikinciyi de sıfıra üçten geri döndürdü. Daha büyük bir süperstarlık olabilir mi ya?
budur be.
Hayatımın en güzel anı ya.
Ya delireceğim, delireceğim, delireceğim.
İyi ki doğmuşum ya.
<laughs>